Yılbaşına bir aydan kısa bir süre kala Türkiye gündeminden düşmeyen konulardan birisi de yeni asgari ücret oldu. Bakalım Ünyelilerin yeni asgari ücretten beklentisi nelermiş soralım. Hadi gelin. Ücret sizce ne olur?
Benim beklentimi mi soruyorsunuz yani?
Evet, sizin beklentinizi soruyorum.
Şu şartlarda yeni asgari beklentim benim en az 35 bin olması lazım. Çünkü memurların aldığı maaşları görüyoruz, biliyoruz. Çoğunu biliyorum yani tanıdıklarımı diyeyim size. Bence 35 bin lira olması gerekiyor yani. Sonuçta benim kardeşim de var. O da asgari ücretle çalışıyor. Gerçi ben çalışmıyorum ama bence 35 bin olması iyi olur.
Evet. Şu an emeklilere de sorduk aslında da direkt onlar da dediler emekli maaşları da en az 30 bin olmalı dediler. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce emekli maaşları kaç olur?
Ya emekli maaşına zam gelecek mi? Ama belki bilmiyorum ama böyle bir bilgi var mı?
Yani yeni yıl başında bekleniyor.
Ha, her yıl başında olduğu gibi zam geliyor.
Evet, aynen.
Yani emekli maaşı 25 bin alan da var. 30 bin alan da var. Tanıdıklarımı söylüyorum. Bence 30 bin olsa daha iyi olur emekli maaşları.
Şu anda
Çünkü yetmiyor yani. Gerçekten yetmiyor.
mikrofon tuttuğum herkes ve emekli olan herkes burada 12,5 lira alıyor.
Doğru.
Emekli.
Doğrudur. Ama bence 30 bin olsa daha iyi olur yani. Çünkü her yere gidiyorum, mağazalara giriyorum. Her şey çok pahalı. Ama bir de şöyle bir durum da var yani gençlerimizle alakalı. Kafede de sıra var yani.
Evet.
<laughs> Kafeye giriyorlar evet. Marka vermeyeyim. Reklam olmasın. Kafelerde sıra var. Gerçekten bir fincan çay 50 TL.
Evet.
Benim geçenlerde misafirim gelmişti yani. 4 tane çay aldım. 4 fincan çay. Bir fincan çay 50 TL olur mu? Yani çok sıkıntılı bir durumdayız ama şükrediyorum halim yani.
Ben hazırım.
Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Eray Arslan, Ünyeliyim. 24 yaşındayım. Şu an için çalışmıyorum.
Çalışıyor musunuz? Öğrencisiniz.
Okulumu yeni bitirdim, yeni mezunum.
Hangi bölüm mezunusunuz?
Hemşirelik mezunuyum.
Oo, güzel, atanabilen bir meslek.
Evet, en azından bir iş kapısı var.
Evet.
Az da olsa.
Şimdi siz gerçi atanırsınız da bence. Şimdi çevrenizde illaki asgari ücret alanlar vardır.
Yani. Evet.
Sizce yeni yılda asgari ücret ne kadar olur? Beklentiniz neler?
Benim asgari ücret beklentim 25 bin. Ya en az 25 bin olması lazım ki 25 bin olacak, fiyatlar ama aynı kalacak. Onlar da herhangi bir şey istemiyorum. Bir artı.
Evet.
25 binin üstü olursa da okeyim yani çalışmaya başlarım. Şu an için çalışmıyorum.
Peki siz özel sektörde çalışırsanız ve asgari ücretle başlarsanız 25 bin size yeter mi?
Benim için yetmez. Yani çünkü 4 yıllık bir bölüm bitirdim ve de iyi bir bölüm. İnsanların hizmet alabileceği bir bölüm. Emeğimin karşılığının 25 bin veya 17 bin olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. O yüzden yani baktığınızda benim gibi birçok hemşirelik mezununu çalışmıyor olarak bulabilirsiniz.
Prim ödedim, aldım 12,5 lira para. Ben Ev yok, yer yok, yurt yok, hiçbir şey. 12,5 lira 3 tane çocuk var. Sen bu 12,5 lira nasıl geçiniyorsun?
Evet. Kaç lira olur? 12,5 kaç lira olur?
Kaç olur? 30 lira, 30 lira bence normal yani. 10 lira kira versin, 20 lira daha almışsın. Asgari olması 35-40 lira olması lazım en azından.
Evet. Ücretten beklentiniz ne?
Yeni asgari ücretten en az yani enflasyon kadar bir beklentimiz var. Yani bugün enflasyon oranları hani %44, %50 oranında açıklıyor. Hiç yoktan en az %50 olmalı. Daha da fazla olması lazım bugünkü şartlara göre. Yani 17.000 TL artı şey 25.000 TL olması lazım düşüncesindeyim.
25 bin lira vatandaşa yeter mi?
Ama tabii ki yani yetmeyebilir bugünkü şartlara göre. Hiç yoktan onların dediklerine göre hani %25, %30 oranında olması nerede? Hani 25.000 TL olması nerede ya da üzerinde? Yani bugünkü şartlar 30 bini gösteriyor yani.
Emeklisiniz. Ben de tam onun için geldim biliyor musunuz?
Evet.
Şimdi yeni asgari ücret ne olur, yeni emekli maaşı ne olur, bir fikriniz var mı? Tahmininiz var mı?
Vallahi yetmiyor. 12,5 lira para yetmiyor. En az emeklinin biraz olması lazım. Yetmiyor.
Mesela asgari ücret şu an 17 bin liraya.
He.
Asgari ücret tahminen kaç olur?
Vallahi 30 olması lazım.
Peki asgari ücret 30 bin olursa emekli maaşı ne kadar olur?
20 bin lira olması lazım. 20-22 bin lira olması lazım.
Sana 22 bin lira yeter mi? Tek başına mısın?
Ya yetmez ama ben iki kişiyim.
Kiran var mı?
Yok. Yine de yetmiyor.
Yine de yetmiyor.
Doğalgaz, elektrik, su, telefon. Bunlar.
Doğalgaz faturan ne kadar geldi?
Vallahi ben açmadım daha. Yalan, yalan soba yakıyor.
Açmadan donarsın ya, hava soğuk.
Soba yakıyor, soba yakıyor, soba yakıyor.
Ha, soba yakıyor. Ha, cesaret edemiyorum.
Ne yapayım? Tüpte yaktım, bugün 100 bin lira yakmışım. Gittim ödedim burada, ne yapayım?
Ne yapacaksın?
Elektrik gelmişti, 300 bin lira gitti, bunu yatırdım. Yatırmasam olmuyor, kesiyorlar.
Peki 12,5 lira maaş alıyorsun. Kıyasıya mı gidiyor yani? Hani hiç yetmiyor değil mi?
Yetmiyor, yetmiyor, yetmiyor.
Veya yeni işte emekli maaşından kaç olur? Neler bekliyorsun?
Bir bilgim yok ya. Pek öyle bir bilgim yok.
Yani hani tahminen asgari ücret kaç olur?
Tahminen herhalde 20 lira falan olur diye düşünüyorum.
Valla emekli maaşı normalde şu anda emekli maaşı asgari ücretin 1,5 katıydı önceden. Şu anda çok düşük yani. Şu anda 12,5.
Ne kadar alıyorsunuz?
Yani şu anda emekli maaşı 25-30 milyar olması lazım eski döneme göre. Ama şu anda bilemiyoruz işte ne olacak.
Şimdi asgari ücret 25 bin lira olursa emekli maaşı kaç olur sizce?
O da ne olacak? 15-16 falan anca yaparlar herhalde. %25 falan. Ama daha yeterli değil bu. Bir ev kirası olmuş 10 lira 15 lira. Bu adam ne yapsın? Kirasını mı versin, ihtiyacını mı karşılasın? Çok zor durum yani gerçekten.
Ama yeni asgari ücret bence 24-25 gibi iyi yani. Ya bunu devlet vermiyor ki, özel sektör veriyor bu. Özel sektör zaten vermesi için zor. Şimdi asgari ücret arttı mı enflasyon çıkıyor. Yani enflasyon düşse de enflasyon yani kalsa enflasyonla asgari ücret aynı seviyede kalsa iyi olur ama bu sefer enflasyon çıkıyor, asgari ücret geride kalıyor. Enflasyon mesela şimdi asgari ücret 24-25 verse yarın sabahın devlet işte una diyeceğim 2000 liraysa yapacak 2,5 lira. Fırıncı 10 kişi çalıştırıyor, yapacak ekmeği işte yani hep ne olsa halka oluyor. Terli olur tabii. Niye? Şimdi bugün mesela 30 bin lira olup da bence aşırı yani. Her şeyin ne var. Ha bugün diyelim ki bir emekli 10 bin lira, 12,5 lira para alıyor. Para değil ama yani acıktan öldürüyor. Kimisini abad etti, kimisini berbat etti devlet. Devletin yaptığı çok soluk işleri var. Bunu kesin olarak söyleyeyim yani.
Peki yeni asgari ücretten beklentimiz ne?
30 milyon olması lazım bacım. Ben de emekliyim.
Evet, şu an 17 bin küsür.
17 az.
17'den
Geçinemiyor. Millet geçinemiyor. Millet şey yapıyor.
17 binden direkt 30'a çıkar mı?
Çıkması lazım. Her şey bağlı. Devlet 25 yapar bunu. 25 yapar.